Kes bunu kes. Ferit'i kes. Bunu da kes. Grow da kes. Kes kes kes. Tankı kes. Kes kes de birilerini kes. Bir daha da atar yapmazlar bana ya. Ay! Ay! <laughs> Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine bir Solo Ranked videosuyla karşınızdayım. Ee, bugün ne oynayacağım ben de bilmiyorum gerçekten. Biraz e, dün de biraz yorgundum. Hastane falan işte onlara gitmiştim. Bugün de biraz yayından sonra bitkin bir haldeyim. Tam İnşallah şu hastalığı atlattım.
Natalia.
İki haftadır gerçekten sürünme çabalarıyla devam eden bir hastalık var üzerimde. Geçti gibi. Ee, İnşallah daha iyi olacak yavaş yavaş. Her şeyi toparlayacağız. Ee, bugünkü videom dediğim gibi ne olacağını tam olarak bilmiyorum. Bakalım neler olacak. Pik ekranında başladım. Hem sohbet ederiz dedim. Sohbeti es geçmek isteyenler yayının büyük ihtimalle burası üç dakika falan sürüyor. üç dakika falan ileri alabilirler.
The enemy is
Kusura bakmasınlar şimdiden. Ben de hem de birkaç tane de soruyu cevaplamış olayım. Bu arada e, çekilişteki kazananların herkesin kostümü verildi. Bunu yayında verdim. Bir tanesi kalmıştı. Onu da yayın sonu bir sonraki gün verdim. Onda bir problem, aksaklık yok. E, <laughs> bazı yorumlarda ya işte e, ısrar ettiğiniz bazı hero'lar var.
Please pick a hero.
Onları da yavaş yavaş videolarını çekmeye başlayacağım. E, bir problem olmayacaktır diye düşünüyorum. Ne alacaklar bunlar? Hanzo falan alamam. Gus videosu mu çeksem? Link. Ee, Chu istiyor. Ee, Link oynayabilirim. Ne alacak ki? O zaman Hayal değil mi? O zaman bir Hayabusa videosu olsun bu. Ee, alt koridor Hayabusa.
The enemy
Alt koridora gideceğim. Hayabusa oynayacağım. Hem Nata varken Hayabusa oynaması daha kolay. Nata'yı bir ee, C T'liyor yani. Güzel olur. Ben ne anlatıyordum? Az önce bir şey anlatıyordum. Heh, söylediğiniz hero'ları oynamaya çalışacağım. Bakalım neler olacak yavaş yavaş. <laughs> Bu aralarda hala da yorumların bazılarında abi sen şu hero'yu bilmiyorsun.
Your team is picking.
Abi sen bu hero'yu bilmiyorsun. Abi sen şunu bilmiyorsun diyen abi demiyorlar. Özür dilerim. Onlar çünkü biraz gevşek tayfa. Ee, sen şunu bilmiyorsun. Ben senden daha iyi oynarım. Valla ben çok iyi oynuyorum. En iyi benim. Benden iyisi yok ulan diye cümlelere giriş yapmıyorum. Merhabalar arkadaşlar diye cümleye giriyorum. Bildiklerimi anlatmaya çalışıyorum. İyi olup olmadığımı karşıma gelip oynayarak karar verebilirler tabii ki. <laughs> Ya da yayınlara gelip az izleyerek karşımda gelen insanların ya da oynadığım oyunların nasıl olduğunu görebilirler anlık olarak. Gördükten sonra da yargılayabilirler. Ön yargılı insanlardan nefret ediyorum. Ee, <laughs> abi Hanzo oynuyorum. Yani Ki oynadığım maçların yüzde doksanını taşıyorum. yüzde onunda artık gücüm yetmiyor. yüzde elli hasar vermişim. Yok yemiyor yani ya. Ama oynuyorum yani. Örnek vereyim. Diğer suikastlerde de aynı. Yayınlarda gelip çok az oyunlarda kötü oynarım. Kötü oynadığım oyunlarda denk gelebilir. Oluyor çünkü. Yani insanım. Her oyuna aynı potansiyeli veremem. Dikkatim dağılır, bir şey olur, moralim bozulur. O an kafama bir şey takılır. Ne bileyim bir şey olur yani.
Welcome to Mobile Legends!
Oluyor yani. Çünkü olduğu için de söylüyorum.
Five seconds till the enemy reaches the battle.
Ee, olur, olur yani.
Smash them! All troops deployed!
Ah, ben öğretmeye çalışıyorum, anlatmaya çalışıyorum ki Hanzo oynamaya başladım. Hanzo'yu biraz metaya soktum. Şu an Hanzo banlanıyor. Girdiğim maçların bazılarında ban yedi. Bazıları Hanzo aldı yazıyor. <laughs> Yani alalım diyor adam. Hani benim diyecek, benim yapacak bir şeyim yok.
Sağlam sağlam taşta
O adam Onata buraya gelir mi ya gerçekten? Bir levelde beni keser.
Gölgenin gücü bilgide yatar.
Gelecek gibi de duruyor ama. Red'i ona salarsam... Ha gelmiyor. Tamam güzel. Yani dedi demem o arkadaşlar. Demem o ki yani artık şu ön yargılarınızı bir salın.
Acıyla güç bir
Ondan sonra tartışalım konuyu. Hanata sattı. Güzel.
First blood.
Ee, Nata'ya gidemedim. Bu arada arkadaşlar videolara beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve Dlive adresimi takip etmeyi unutmayın yayınları kaçırmak için. Tabii ki sorunlu şikayetiniz bir şeyiniz varsa da Instagram adresimden ulaşabilirsiniz.
Gölgenin gücü
Oradan cevap veriyorum. Ee, bu arada ekstra bir şey daha söylemek istiyorum. Valorant'a başladım bu sıralar. Orada da lig kasacağım.
sağlam vücut
Ee, iyi oynayan, yüksek yani e, yüksek lig kasmak isteyen varsa ben böyle ekip kuracağım. Zamanı olan tabii ki. Vakit de önemli. Yani çünkü vakti olması lazım oynayabilelim diye.
İhanetin bedeli
Varsa e, bana Instagram'dan ulaşsın, konuşalım. <laughs> Ne yapıyorum burada acaba?
Ally has been slain.
Dörtler olsaydım onu ben yine kesebilir miyim ya? Gölgeyi atamadım ya. Geçer zannettim, geçmedi.
başka bir ninja gördünüz mü?
Bazen böyle oluyor. Neyse çok konuştum ben. Oyuna dönelim. Ee, Nata şunu öl.
İhanetin bedeli kan.
Nata üç levelken onu bir kere kesmem lazım. Normalde şöyle bulmam lazım diyecektim. O kendini gösterdi zaten.
Sağlam
Hemen şuradan bir anlayalım. Grock'cum bir salar mısın yakamı? Teşekkürler.
Enemy has been slain.
Ben orada yokum.
Enemy has been slain.
Ya da oradayım, kuleyi tut- tutarım ya kuleyi. Vermeyeyim. Nata'yı almış ama keşke Nata'yı almasaydı. Bir Nata videosu çekerdim ya. Yargıç. Ne yapacaksın kardeş? Beni keseceksin mi burada yani?
Gölgenin gücü
Yani. Yani.
Your team destroyed a turret. Turtle resurrecting soon.
Farmım iyi. Bu arada arkadaşlar yani şunu söyleyeyim. Ee, bu oyunda fight'ın, bilginin, bilmiyorum çoğu şeyin tabii ki önemi var. Ufak tefek detayları var ama oyunda tamamen, her videomda söylüyorum az çok ama oyun tamamen fa- e, farm üzerine. Ne kadar çok farm yaparsanız, ne kadar iyi farm yaparsanız oyunu o kadar rahat kazanırsınız. Her fight'a gitmek zorunda değilsiniz. Ee, takımınız satıyor diye gidip hırs yapıp ölmek zorunda değilsiniz. Biraz dikkatli oynarsanız her oyunda biraz daha faydalı olabilirsiniz. Dipnot. Tabii ki yanındaki kadar iyisindir bu oyunda ama infaz atamadım.
İhanetin bedeli kandır.
<laughs> Lan Nata. Şanslı. Abi ultim bittiği anda görünmez oldu ya. Neyse.
Initiate retreat.
Olur öyle şeyler. Cemal Nuri yakalar.
Initiate retreat.
Farmım bayağı iyi durumda. Bir de turtle alayım.
Güç bir yerde olmaz.
Nata biraz psikopat. Sadece Q atıp kaçıyor. Ay ya pardon. E, Q demişim. Sustur atıyor.
Sağlam başta
Yeniledin mi? Yenilendi mi gerçekten?
Acıyla güç bir yerde
Nata'yı keser ölürüm. Ya kesemedim, kafaladı ya. My bad. İnfazı da boşalttım. <laughs> Arkaya dikkat etmedim ya. Çok konuşuyordum ya, dikkatim dağıldı. Şu Nata'ya da bir ayar oldum. Bir ayar oldum. <laughs> Böyle dürtüp dürtüp geri kaçıyor ya. Suratsız ya. İki buff'um vardı ya. İki buff'a ne üzüldüm. Ne üzüldüm. Ne üzüldüm. Sana yemin ediyorum içim parçalandı şu an ya. Neyse halledeceğim. Biraz. Orada bir kill mi var? Orada kill var bence. Hiç uğraşmayacağım. Şunu alacağım. <laughs> Hiç uğraşmadan al çık abi. Ee, ultiyi harcamadan da keserdim büyük ihtimalle ama ne gerek var. Hem hasar yiyebilirim. Bir gelir Nata sustur atar, kaçar maçar. Free kill kaçırmayalım. Bir de shutdown aldık yani. Gayet de iyi.
Kan.
Ben direkt farm'a devam. Farm'ım iyidir diye düşünüyorum. üç bin yüz. Bizim takım biraz geride mi?
Enemy has been slain.
Yani o kadar öndeyiz.
Güç.
Baskın oynuyorlar ama gerideyiz.
Launch attack. An ally has slain the turtle. You have slain an enemy. Initiate retreat.
Stun'ı yiyeceğim mi?
Kan.
Shut down. Killing spree. An ally has been initiate retreat.
Kaçayım dedim ya.
Ally has been slain.
Ya gitme işte ya. Gölgem yok, gitme. Bizimki ölmesin. Nata'yı da gördüm hatta.
Slain.
Ultim yoktu. Niye gittim? Ay şey yani gölgem yoktu. Gitmesem.
Has been slain.
Ama biz <laughs> ya gene çift buff aldım. Yine çift buff verdim. <laughs> Allah belamı vermeye ya. Çok konuştum ya. Oyun konsantrem gitti. Ben biraz susayım, oynayayım. Hadi bakayım. Ay bir de bayağıdır Hayabusa oynamıyorum mu ben ya? Yo, oynuyorum.
Gölgelerin gücü adına.
Bugün bende bir sorun var ya. Bozuk gibiyim. Gereksiz öldüm.
Our turret has been destroyed.
İkisinde de çok gereksiz öldüm. O kadar gereksiz ki anlatamam.
Gölge gibi dost olmaz.
Ya ilkinde Nata kaçacak yine zaten. Herhalde bulaşmayayım ona. Çok güzel farm varmış ha. Üf. Nata yine sustur atıp kaçmasın.
Acıyla güç bir yerde ol.
Kışkırdım. Şimdi yine iki buff çıkıyor. <laughs> Şimdi alır ikisini de yine veririm ha. Yaparım bilirsiniz. Şunu ultiyle kessem Nata saldırır bu sefer de.
Başka bir ninja gördünüz mü?
Kuleyi alır mı o?
Ally has been slain.
Minyonlar alır alır.
Your team destroyed a turret.
Ee, farmım tamam önde. İki kere ölmeme rağmen önde. Ölmeseydim şu an çok fark atmıştım ya. Çok rahat easy kill'ler alıyordum hatta.
Sağlam sağlam başta ol.
Neyse.
Ally has been slain.
Ben biraz dikkatli oynamam lazım ki bizimki oradan kill almış.
Enemy has been slain.
Gölge gibi dost olmaz.
You have slain an enemy. Killing spree.
Ee, infazım boşa gitti. Gölgeyi tutturdum diye ulti harcamayayım. İkisini de tek tek keserim dedim de ikinci Kagura da kaldı. Olsun.
Gölgenin gücü bilgide.
Initiate retreat.
Ay, yani öyle bir hareket yapmaz diye düşünüyorum.
Team destroyed a turret.
Ben şimdi şurada Nata'yı bekleyeceğim. Hey.
İhanetin bedeli kan.
Şşş, sessiz olun.
Our turret has been destroyed.
Tek ulti atarım herhalde ben onu.
Request Back up.
Gölgelerin gücü.
You have slain an enemy.
Bep bep. Ne kankam ha?
An ally has slain the turtle.
<laughs> Nata yine bekleyeyim mi? Dur. Nata tilt etme challenge yapacağım bak şimdi.
Başka bir ninja gördünüz mü?
Franco'yu çok satışa getirdim.
Gölge gibi dost olmaz.
Görüş vermemişimdir diye umut ediyorum.
Ally has been slain.
<laughs> Abi ne sövüyordur şu an. <laughs> Tam tam yapmayacağım bir de.
Kill. Ally has been slain.
Lan!
Shut down.
A abi en arkadakine dönmedi. Oradan düz de koşamazdım.
Mega kill.
En arkadakine dönmedi. Ay senin duvarına ya. <laughs> Tilt oldu. Neyse bu sefer buff'ları bari çıkacağı zaman da <laughs> ben Allah'ım lan ya. Nata'ya da yazık çocuğa ya. Bir daha da Hero'mu alma. Tek tek. Karşı takım troll de bizim takım da bir. Oy Kagura ne güzel attı oraya skill'i. Bir Franco da çekmeseydi ikide ikiliydi.
Kill.
Konuşamadım, ikide ikiydi. Ay. Nata'ya bak.
İhanetin
Your team destroyed a turret.
Artık kuleye ölüyor. <laughs> Dedi ki ben Haya'ya ölmeyeceğim. <laughs> Artık gideyim kuleye öleyim. Gereksiz adam ya. Bilmiyorsan alma kardeşim. Almak için alma. Bırak da oynayalım yani. Seve diye oynadığımız hero var.
gölgelerin gücü adına.
Yazık. Hero'ya yazık ya.
Lord resurrecting soon.
Sevmiyorum bu tipleri de.
Sağlam vücut sağlam başta olur.
Ay. Takımına zarar. Bize zarar.
Gölgelerin gücü adına.
Godlike.
Başka bir ninja gördünüz mü?
Ah be, saf bastı.
Enemy has been slain.
Aa, infaz fazla mı geldi?
Our turret is under attack. A turret.
Hmm, kesermişim aslında da öyle ölebilir miydim bilemedim.
Our turret has been destroyed.
<laughs> Hylos lane tutuyor. Oyuna bak. Ay.
Attack! You have slain an enemy.
<laughs> Ulan.
Gölgelerin gücü adına.
Ya ne var ne?
Backup.
Ne ne?
Enemy has been slain. Legendary. Double kill.
Ne oldu yani geldin? Bye bye. Şunu <laughs> Nathan'ın hareketler komikti ama ya. Neyse. Evet arkadaşlar, söyleyeceğim şeyleri söyledim. <laughs> Konuşacağım şeyleri konuştum. Biraz sohbetli, biraz da güzel bir oyun oldu. Ee, fazla plays hareketleri yapamadık Nata'yla ama olsun yani. Ay hayal. <laughs> Nata'yı tilt ettik ama. <laughs> Adam artık oyuna küstü. Şunu bir de raporlayayım. Ee, negatif oyununu kasıtlı besleme, düşük seviye. Ee, nıp. Ee, bilerek feed, feed yapalım ya. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.